Şimdi yine biz yüklediğimizi varsayalım. Tekrardan açtığımızı varsayalım ve nasıl giriyoruz MySQL'i komut arayüzünden bir bakalım. MySQL dedim. Standart olarak kullanıcım -u, devamında root yazıyorum. Bakın, burada root kullanıcısını aslında seçiyorum. Başta demiştim, çok hani şifre girmemiştim root'la ilgili. <clears throat> Ama yine de -p dedim. Ve bastığında bana şifre soracak. Şifrem yoktu. Bastım. Bakın, komut sistemi değişti. MySQL olarak geldi. Buradan sonra artık bizim MySQL sorgularını çalıştırabileceğimiz bir ekran gelmiş oldu. Standart basitinden hemen Show Databases dedim. Aa, evet. Benim şu anda database'lerim buraya gelmiş oldu. Listelendi. Bu database'lerden benim kendi oluşturduğum MyDB vardı. Bunu ne yapıyordum? Veya yeni bir tane oluşturalım. Create database dedim. Ne diyelim? Book olsun. Bir tane oluşturdum. Bakın, altında query OK diyor. Yani o komut satırında, o sorguda ve herhangi bir hata yok ve böylece yeni bir database oluşmuş oldu. Tekrar show database dedim ve yukarıda gördüğünüz gibi book database'i oluşmuş olduğunu görüyorum. Peki ben book database'ini nasıl kullanıyorum? Tabii ki onu ben use book deyip aktif hale getirmem lazım. Böylece aktif veri tabanı book olarak değişti. Tabii ki ben show tables dediğimde burada empty set dedi bana. Çünkü içerisinde bu veri tabanının içinde bir tablo yok. Bir tane hemen basit tablo oluşturayım. Create dedim. Table dedim. Tablo. Tablonun ismini veriyorduk sonra, değil mi? Ne diyelim buna? Kitap diyeyim ben. Kitabın bir tane ID'si olsun, integer olsun, primary key olsun ve auto increment olsun. Evet. Virgül dedim. Şimdi bu arayüzde biraz hani şeye dikkat etmek lazım. <clears throat> Bir tanesi noktalı virgüller. Noktalı virgüller o sorgunun bitiş noktası. Bakın, ben noktalı virgülü koymadan Enter'a bastım. Bana devamını gösteriyor. Görüyor musunuz? Yani komut kabulü MySQL'den tire, ok, tire büyük tire döndü. Yani oka dönüştü. Öyle diyelim. Ve devamını gireceğim çünkü. Book'un bir tane name'i vardır. Bu varchar'dır. Uzunluğu 100'dür dedim.
Ve bu not null'dır dedim. Boş geçilemez. Devam edeyim. Kitabın sayfa sayısı vardır. Page dedim. Page de bir integer'dır ve o da not null'dır. Boş geçilemez deyip böyle basit bir tane tablo oluşturayım. Şimdi bakın, parantezimi kapattım. Noktalı virgülü koydum. Noktalı virgülü koyduğum anda artık enter'a basar basmaz bu sorgu çalışacak. SQL sorgusu ve bir tane, eğer bir yerde yazım hatası yapmadıysak, bir tane kitap adında table oluşacak. Evet, şu an gördük. Sorgu çalıştı hatasız bir şekilde. Şimdi tekrar show tables dedim. Bu arada ben hani hızlı olarak yukarı aşağı ok tuşlarıyla eski komutları arasında gezebiliyorum. Show tables dedim. Bakın, kitap diye bir table çıktı. Şimdi kitap benim oluşturduğum table. Bunun içine ben bir ID tanımladım. Primary key olarak bir tane. Ha, bunların primary key falan nedir? İşte auto increment nedir? Varchar nedir? Not null nedir? Bunları işleyeceğiz. Tamam, onlarda sıkıntı yok. Şimdi burada bakalım. <clears throat> Kitabın ben sütunlarını görmek istiyorum. Kolonlarına bakmak istiyorum. Bunun bir iki tane farklı yolu var. Bir tanesi show columns in nerede? U ile yazılmaz. In kitap dedim. Bastım. Bakın, kitabın, değil mi? Kitap tablosundaki değişkenleri verdi. Benim bu tabloda herhangi bir kaydım yok şu anda. Bir tane de hemen kayıt ekleyeyim. Insert dedim. Ha, önce bir bakalım. Select all from kitap dedim. Kayıtları bir göster dedim hepsini. Kayıt yok. Eklerim o zaman. Insert kitap dedim. Şimdi ID eklememe gerek yok çünkü o auto increment'i ben eklemesem de gelecek. Ben sadece name ve sayfa neydi? Page. Page dedim. Devamında yine enter'a basayım. Alt satıra values dedim. Şimdi benim ekleyeceğim birinci değişken name'di ve tipi varchar'dı. Onu tek tırnakla yazıyordum. Kitabın adı ne olsun? Sefiller olsun. Sayfa sayısı da integer olduğu için 345 diyeyim.
Yazar da koysak güzel olacak. Ama bunu geliştirelim. Yazar versiyonlusunu yapalım. Ve devam ediyorum. Enter dedim. Çalıştı. Ve şu anda veri tabanımızda bir tane kayıt oluşmuş olması gerekiyor. Bakalım oluşmuş mu? Baktım, evet, bir numaralı kayıt Sefiller 345 sayfa. Hemen bir tane daha ekleyeyim. Nerede? Hı. Yine insert dedim. Bu sefer values'un içine önce kapadı hemen Anna Karenina C ile mi yazılıyor? Anna Karenina 1 aklıma o geldi de sayfa sayısı da 500 olsun. Aa, koymadık. Evet, kapattım, çalıştırdım. Query tamam. Bakın ikinci kayıtta gelmiş oldu. Basitçe şimdi bugün hem MySQL'imizi kurduk. Üzerine ayarlamalarımızı yazdık. Üzerine hatta bir de komut arayüzünde hem veri tabanımıza bağlandık. Veri tabanımız, yeni bir tane veri tabanı oluşturduk. Onun içerisinde yeni bir tablo oluşturduk. Onun içerisinde de kayıtlar eklemiş olduk. Peki MySQL dedik, komut sisteminde arayüzündeydik. Buradan ne yapacağız? Çıkmanın birkaç yolu var. Bir tanesi bölü Q ile çıkabiliyorduk zannediyorum. Tekrar şey yapalım. Girelim. Bir de zannediyorum exit de çıkıyordu. Heh, bu da çıkıyormuş. Bazen birden fazla şey oluyor. Ben bazılarını hatırlıyorum, bazılarını hatırlamıyorum, bazılarını bilmiyorum de olabiliyorum. Ama ilk video olarak bu şekilde de alıp bundan sonraki SQL işlemlerimizin tamamını biz MySQL üzerinden yapacağız.